Seleukeia Sidera Antik Kenti kazısı, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından ziyaret edildi. iki bin on sekiz yılından bu yana devam eden kazı çalışmasını Süleyman Demirel Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Arkeoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Bilge Hürmüzlü Kortholt yürütüyor.
Geçmiş çağların ve insanlık tarihinin aydınlatılmasında oldukça önemli bir yer taşıyor arkeolojik kazılar. Şu anda o kazılardan bir tanesindeyiz. Seleukeia Sidera Antik Kenti'ndeyiz. Burası Isparta'ya çok yakın, Bozanönü Kavşağı'ndan yalnızca on dakika mesafede. Isparta için oldukça önemli bir kültürel miras. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeleri bugün bizlerle Seleukeia Sidera Antik Kenti'ndeydi.
Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, Seleukeia Sidera Antik Kenti'nin Isparta için önemini AkademiX T V mikrofonlarına aktardı.
Bu antik kentimiz Isparta'ya on beş kilometre mesafede olan çok yakın güzel bir yerimiz. Ama maalesef bugüne kadar toprak altında kalmış. Şimdi sağ olsun hocalarımızın, üniversitemizin desteğiyle gün yüzüne çıkarılmaya çalışılıyor. Biz de bu konuda az da olsa çorbada tuzumuz olsun da istedik. Destek olmaya çalıştık hocalarımıza. Çünkü bu kültür çalışmaları da Isparta'mız için çok önemli. Bu toprak altında olan tarihimizi gün yüzüne çıkarırsak işte o zaman turizmimizi biraz daha canlandırıp biraz daha güzel hale getirmiş olacağız. O yüzden de biz bu tür çalışmalara destek vermeye çalışıyoruz. Isparta'mız turizm açısından, gastronomi açısından gerçekten çok güzel bir bölge. Ama biz bunu ne kadar değerlendirebiliyoruz? Turizmin neresindeyiz? Bu konular çok önemli. Bütün kurumlarımız olarak bizler başta olmak üzere üniversitelerimiz birlikte bu güzellikleri gün yüzüne çıkarabilirsek Isparta için bir kazanç olacaktır.
Seleukeia Sidera Antik Kenti kazısı, her geçen gün bölgenin sahip olduğu geçmişi aydınlığa çıkarmaya devam ediyor.